Çatlak yumurtalarla başlıyor şimdi macera. Zeytinle limon yine iş başında.
Bence de, bence de.
Zeytin?
Ne oluyor burada bakayım?
Çatlak yumurtalar iş başında.
Koşar zıplar oynarlar, eğlenceye doymazlar. Şimdi her yerde onlar çatlak yumurtalar.
Çatlaz.
Kar adam.
<laughs> Bunu da buraya koyduk mu? Tamam.
Şahane hava, muhteşem, muhteşem.
Evet, kış tatili için babamların bu dağ evini tutması ne iyi oldu değil mi Zeytin?
Bence de, bence de harika oldu.
<laughs>
Gözler için kömür
Aman Zeytin, sanki ameliyat yapıyorsun. Al işte kömür.
ve burun için havuç.
Üf. Üf. Al.
Aa, burun nerede? Aa, yiyor.
Ben Proto, Dağcı Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim, atlarım, zıplarım. Ben harikayım. Ve çok da şakacıyımdır. Çocuklar, siz burada yenisiniz galiba.
Evet evet, kar tatili için geldik buraya. Ama burayı şimdiden çok sevdik değil mi Zeytin?
Yeni olduğunuz belli. Öyle olmasaydı bu kadar neşeli olamazdınız.
Ha? Ama niye ki?
Çünkü burada yeni olmasaydınız, kar canavarı Yeti'den korkmanız gerektiğini de bilirdiniz. <laughs>
Kar canavarı mı? Duydun mu Limon?
Kar canavarı Yeti mi? Bana hiç de mantıklı gelmedi bu. Hem sana niye inanalım ki?
Ben sizin gibi zeki çocuklara yalan söyler miyim hiç? Hem benden söylemesi çocuklar. Yeti dağlarda yaşar ve böyle havaları da çok sever. Ayrıca ben onu buralarda gördüm.
Anlatsana ne olur, anlatsana. Nasıldı Yeti?
Bana hala mantıklı gelmiyor.
Kocaman ve kıllıydı. Elleri iki kafa kadar, ayaklarıysa 2 metre kadardı.
Ay.
Mükemmel.
Bence kar canavarı Yeti'yi yakalasa yakalasa sizin gibi cesur çocuklar yakalar.
Evet. Kar canavarı kork bizden. Çatlak yumurtalar geliyor.
Hadi, hadi Zeytin.
Bir işaret. Yeti'ye dair bir işaret mutlaka olmalı.
Zeytin, Yeti'yi unutup eve gitsek. Ay, hava da çok soğudu.
Olmaz Limon. Çatlak yumurtalar pes etmez.
Aa, aa, geliyor.
Bak Limon, Yeti cidden varmış. Üstümüze kar yuvarladı.
Bunun mantıklı bir açıklaması olmalı bence.
Aman Limon, eğlenceyi bölmesen olmaz değil mi? Madem çığ bile seni inandıramadı, ben de sana başka bir kanıt bulacağım, görürsün.
Bu da ne böyle?
Ayak izi tabii ki. Yeti'nin ayak izi. Sana demiştim başka kanıt bulacağız diye.
Bilmem ki. Evet, ayağa benziyor ama.
Yeti var ve biz onu bulacağız. Dur hatta. Kızağa binelim. Onu daha çabuk yakalarız. Limon!
<laughs> Yoksa kar canavarı Yeti'yi yakalamaya mı çalışıyordunuz çocuklar? <laughs> Kandırdım sizi. Yeti diye bir şey yok tabii ki. Ay, ay, siz de her söylenene inanıyorsunuz hemen.
Nasıl yok?
<laughs>
O zaman bu çarptığımız neydi? Aa, ağaçmış bu.
Ağaç mı?
Ay, ay, ağaçtı tabii.
Madem Yeti yok, peki o çığ neydi?
<laughs> Ay, bendim tabii ki. Gerçi ben attığımda küçücük bir kar topuydu.
Peki ya ayak izi?
Baban yaptı. <laughs>
İleri doğru süpür. Hı? Şimdi de yanı. Ay, orada da kar birikmiş. Süpür süpür.
Süpürüyorum, tamam. Bir de beni tatilde de iş yapmak durumunda bırakan kötü talihimi süpürebilsem keşke.
Yetinin olmadığını sana baştan söylemiştim Zeytin. Bundan sonra her şeye inanmak yok. Anlaştık mı?
Anlaştık, anlaştık.